Hayatta kendimizi yanlış bir şeyler yaparken bulduğumuz zamanlar olmuştur. Yani yanlış olduğunu bildiğimiz halde farkında olarak ya da olmayarak kendimizi kandırdığımız ve o şeyi yapmaya devam ettiğimiz zamanlar. Ya da bir şeye inanıyorsunuz ama vicdanınız ve aklınız tam tersini söylüyor mu? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Psikoloji bilimi bu yaşadığımız şeye bilişsel çelişki adını veriyor. Hepimiz zaman zaman bilişsel çelişki yaşıyoruz. Peki, nedir bu bilişsel çelişki? Bugün sizlere hayatımızda farkında olmadan sık sık karşılaştığımız bu psikolojik durumdan bahsedeceğim. Bu videoda bilişsel çelişkinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve hayatımızı nasıl etkilediğini derinlemesine inceleyeceğiz. Ayrıca bu çelişkiyi nasıl tanıyabileceğimizi ve azaltabileceğimizi de öğreneceğiz. Hadi gelin, bu teoriye daha yakından bakalım. Bilişsel çelişki nedir? Hayatımızı nasıl etkiliyor? Basitçe anlatmak gerekirse, düşüncelerimizle davranışlarımız çeliştiğinde ortaya çıkan bir içsel gerilim. Örneğin sağlıklı yaşamayı savunuyorsunuz ama bir yandan da fast food yemeye devam ediyorsunuz. İşte bu durumda içinizde bir rahatsızlık hissedersiniz. İşte o rahatsızlık bilişsel çelişki. Peki bu çelişkiyle nasıl başa çıkıyoruz? Genelde şu yollara başvuruyoruz. Tutumlarımızı değiştiriyoruz. Zaten ara sıra yemek zararlı değil diyerek kendimizi rahatlatıyoruz. Davranışlarımızı meşrulaştırıyoruz. Bugün çok yoruldum, hak ettim gibi bahaneler üretiyoruz. Çelişkiyi görmezden geliyoruz. Boş ver, zaten herkes yiyor diyerek konuyu kapatıyoruz. Kendimizi kandırmak aslında bir nevi kendimizi koruma mekanizması. Ancak bu çelişki uzun vadede bizi olumsuz etkileyebilir. Bilişsel çelişkinin yol açabileceği bazı sorunlar şöyle. Stres ve kaygı. Kendi kendinize çelişki yaşadığınızda içinizde bir huzursuzluk başlar. Örneğin sigara içen biri sağlığa zararlı olduğunu bildiği halde içmeye devam ederse bu durum onu strese sokabilir. Özgüven eksikliği. Tutarsız davranışlar kendinizi eleştirmenize ve özgüveninizi kaybetmenize neden olabilir. Karar verme güçlüğü. Çelişkiler karar verme sürecinizi zorlaştırabilir. Örneğin, bir işe başlayıp başlamama konusunda sürekli ikilemde kalabilirsiniz. İçsel çatışma. Düşünceleriniz ve davranışlarınız arasındaki uyumsuzluk içinizde bir çatışma yaratabilir. Bu da ruh sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Gerçekleri çarpıtma. Bazen çelişkiyi gidermek için gerçekleri görmezden gelir veya kendimize bahaneler üretiriz. Bu da sağlıksız bir zihinsel sürece yol açar. Peki bu eğilimle nasıl başa çıkabiliriz? Farkındalık. Kendinizi kandırdığınız anları fark etmeye çalışın.
Örneğin, bu davranışım gerçekten mantıklı mı diye kendinize sorun. Dürüstlük. Kendinize karşı dürüst olun. Hatalarınızı kabul etmek uzun vadede size daha fazla güç kazandıracaktır. Dış görüş. Yakın çevrenizden geri bildirim alın. Bazen dışarıdan bir bakış hataların farkında olmamızı sağlayacaktır. Peki bu teori neden önemli? Çünkü günlük hayatta farkında olmadan yaptığımız pek çok şeyin arkasında bu çelişki yatıyor. Kendimizi daha iyi anlamak ve davranışlarımızın nedenlerini keşfetmek için bilişsel çelişkiyi anlamak büyük bir adım. Bu teori, insanların veya kendimizin neden tutarsızlıklar yaşadığını, mantıksız davrandığını ve inançlarındaki direnci açıklar. Bilişsel çelişkiyi tanımak ve azaltmak, daha bilinçli ve tutarlı kararlar almamızı sağlar. Siz de hayatınızda böyle çelişkiler yaşadığınızı düşünüyor musunuz? Yorumlarda paylaşın, belki birbirimize ilham olabiliriz. Umarım bu video bilişsel çelişki teorisini anlamanıza yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.